Halil Tatlıgül Hoca Efendi. Değerli kardeşlerim, fıtrat ve Kur'an. Bir iki dakika bununla konuşmak istiyorum. Az önce dikkat ederseniz güzel bir şekilde Femi Muhsin, yani güzel ağızdan Kur'an dinledik. Hakikaten güzel okudu hocamız. Allah kendilerinden razı olsun. Pür dikkat dinledik. Bu Kur'an'ın icazını, mucize olduğunu gösteriyor. Kur'an-ı Kerim hem lafız bakımından hem mana bakımından Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a indirilmiştir. Ne demek bu? Lafzı da Allah'a ait, manası da Allah'a ait. Hem lafzı mucize hem manası mucize. Okunduğu zaman da lafzı da derinden bir iz bırakıyor. Takşa'irru minhu cülûdüllezîne yahşevne rabbahum. Rablerinden korkan kimselerin derilerini tir tir titretir Kur'an. Ne yapıyor? Bir tesir bırakıyor. Neden bırakıyor? Fıtratla buluşuyor. Cenab-ı Hak her insanı İslam fıtratıyla yaratmış. Ve bu fıtratı geliştirecek ve bu fıtratı koruyacak ve bu fıtratı Allah'ın çizgisinde yürütecek ilkeleri, prensipleri göndermiş. Yani kitapları göndermiş. Son kitap Kur'an-ı Kerim'i göndermiş. Ve bu kitabı Kur'an-ı Kerim'i açıklayan Peygamberini sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i göndermiş. Dolayısıyla fıtratın korunması ve gelişmesi için Kur'an şart. Ne buyuruyor Rabbimiz? İnnemâ umirtu en a'buda rabbe hâzel beldetillezî harramaha ve lehu kullu şey ve umirtu en ekûne minel müslimîn. Rabbim bana ibadet etmemi, Rabbim bana Müslüman olmamı, Rabbim bana Kur'an okumamı emretti. Demek ki Kur'an okumak Müslümanlığın vazgeçilmezi değil mi hocam? Ve lekad yessernel Kur'ane lizzikri fehel min müddekir. Andolsun biz Kur'an'ı kolaylaştırdık diyor Rabbim.
Andolsun biz Kur'an'ı kolaylaştırdık. Fehel mi müddekir. İbret alan yok mu? Kur'an zor bir kitap değildir. Yeter ki kalbini ona açacaksın, gönlünü ona açacaksın, teslimiyet göstereceksin. Şu anda diyeceksin ki alemlerin Rabbi olan, kainatın Rabbi olan Allah'ın kitabı elimde. Allah'ın kitabı aramızda. Onunla konuşuyorum, onunla tanışıyorum. Öyle değil mi? Bir insan yemin etse Allah'la konuşmak için, bunlar fıkıh kitaplarında geçer. Bir kimse ben Allah'la konuşacağım diye yemin etse de Kur'an-ı Kerim okusa yeminin yerine gelir mi gelmez mi? Niye? O kelam Allah'ın kelamıdır. Onun için değerli kardeşlerim, hakikaten bu hususa önem vereceğiz. Bir yabancı şöyle diyor. Fransız müellifi Charles Wismer. Hani adet olmuş, biz de bir gavur ismi söyleyelim burada ama bu çok insaflı bir gavur. Hristiyanlar alim olunca Hristiyanlıkla alakaları kesilir. Müslümanlar cahil olunca İslamiyet'le alakaları kesilir. Evet, Hristiyanlar alim olunca ne yapıyor? İslam'ı öğreniyor. Ben bir kardeşimle görüştüm. Ee, Allah selametini versin. Almanya'da kaç yaşındasın dedim. E, altı yaşındayım dedim. Ya etme eyleme kardeşim, sen altı yaşında değilsin. Biraz yaşını gösteriyor. Ben dedi İslam'la altı yaşında tanıştım dedi. Altı sene oldu ben Müslüman olalı dedi. Onun için altı yaşındayım dedim. İsmin ne dedim? Ahmet dedim.
İşaretine.
İsmin Ahmet vermiş, verilmiş.
Çekiyor da şu anda.
Peki ne yapıyorsun, ne ediyorsun?
Demeden Çekiyor.
Her sabah boy abdest alıyorum.
Şu, şu yeni gelmiyor. Şarj bitiyor.
Cami